Bir zamanlar gökyüzünün her daim parlak olduğu, gökkuşağı renkleriyle süslü bir diyar vardı. Bu diyarın halkı şarkılar söyleyerek mutluluk içinde yaşar, gökkuşağını korumak için çok dikkat ederdi. Ancak bir gün karanlık bir bulut diyarın üzerini kaplayıp renkleri çalmaya başladı. Diyarın küçük sakinlerinden biri yedi yaşındaki Lila adında cesur bir kız çocuğuydu. Lila, neşeli ve maceraperest yapısıyla tüm kasabanın sevgilisiydi. Bir gece annesi ona gökkuşağını koruyan renk taşlarından bahsetti. Bu taşların gökkuşağına hayat verdiğini ama şimdi karanlık bulutun bu taşları gizlediğini öğrendi. Lila kararını verdi. Renk taşlarını bulup diyarı kurtaracaktı. İlk işi en sevdiği yoldaşı olan minik kedi Mavi'yi yanına almak oldu. "Hazır mısın Mavi? Büyük bir macera bizi bekliyor," dedi Lila heyecanla. Mavi miyavlayarak kabul etti ve birlikte yola çıktılar. Lila ve Mavi ilk olarak kızıl cesaret taşını aramaya gittiler. Taşın İnci Dağları'nda kızıl renkli bir lav tüneli içinde saklı olduğu söyleniyordu. Ancak lav tüneline girmek için korkusuz olmak gerekiyordu. Lila, lavın kızdırıcı sıcağına rağmen bir kahraman gibi ilerledi. "Ben Lila'yım ve gökkuşağını koruyacağım. Benden büyük korkuları bile yenerim," diyerek taşın yerini buldu. Kızıl taşı yerinden çıkartırken cesaretini kalbinde hissetti. Sırada mavi bilgelik taşı vardı. Bu taş, söyleyen ağaç ormanında saklıydı. Ancak bu ağaçlar hazineye sadece en zeki olanların ulaşmasını sağlıyordu. Ağaçlar bilmece dolu sözler fısıldadı. "Köklerim karanlıkta gizli, dallarım göklerde. Ben kimim?" diye sordular. Lila düşünürken Mavi miyavladı ve bir ağaç kökünü pençesiyle gösterdi. "Cevap bir ağaç," dedi Lila. Ağaçlar şarkılar söyleyerek taşı ortaya çıkardı. Lila ve Mavi taşı alarak yola devam etti. Son olarak yeşil umut taşını bulmalılardı. Ancak bu taş bir bataklık içinde kaybolmuştu. Taşı bulmak için inatçı olmak gerekiyordu. Çünkü bataklık her adımda ayaklarını çekiyordu. Lila pes etmedi. "Her karanlığın sonu aydınlıktır," dedi ve şöyle bir dua etti. "Taşların gücünü gökkuşağına geri getireceğim. Diyarı kurtarmak için umudumu kaybetmeyeceğim." Bataklığın tam ortasında taşın yeşil parıltısını fark etti. Uzandı ve son taşı da ele geçirdi. Lila, renk taşlarıyla birlikte diyarın kalbine, gökkuşağı kulesine döndü. Taşları yerleştirirken gökyüzü tekrar canlandı ve karanlık bulut yok oldu. Halk Lila'yı şarkılarla karşıladı. "Cesur, bilge ve umut dolu Lila, diyarımızı kurtardı." Lila, gökkuşağının altında maviye sarılıp gülümserken kendi kendine söyledi. "Gerçek kahramanlık sadece güçlü olmak değil, kalbinde sevgi ve cesareti taşımaktır."